Selam millet, ben Semih. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta nasıl yapıldığı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün size mob spawner yapacağız. XP, kemik tozu, çürük et, ip, ne varsa hepsine kasabilirsiniz arkadaşlar. Ne isterseniz ve özellikle XP kasmak için arkadaşlar. 5 dakikada 15 XP falan yani barı dolduruyor, yani 15 level veriyor. Bu süresi uzadıkça veya hani bekleme süresini uzattıkça daha fazla XP verebilir ama verir diyemiyorum, verebilir diyorum. Çünkü 5 dakikada bir hani inip öldürmeniz gerekiyor yani kaybolmadan, veya kayboluyor mu onu da bilmiyorum yani çok denemedim, hani çok beklemedim, hemen çekip atayım dedim. Her neyse, şimdi bize neler gerekiyormuş gelin geçip bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bize neler gerekiyormuş onlara bakalım. 4 tane huni, 4 sandık, 4 tane taş basamak, Ladin tuzak kapısı, bunu içeride kullanacağız. Buradaki adetlerden gerekiyor arkadaşlar. 25 stack taş, 2 adet su kovası. Bunu sınırsız yapacağız. Normalde 2 tane gerekmiyor yani her tarafa. Her neyse, siz zaten videoda görürsünüz arkadaşlar. 100 tane de iskele gerekiyor. Şimdi ben bunları alıyorum şöyle yanıma. Şimdi bakalım nasıl yapılıyormuş onu görelim arkadaşlar. Evet, alanıma doğru geldim arkadaşlar. Şuraya ben küçük bir yer yapmıştım. Şimdi burada 4'e 4'lük bir alan açacağız şu şekilde. Buraya sandıklarımızı 4 tanesini koyuyoruz. Hunilerimizi sandıklarımıza bağlıyoruz. Hunilerimizi sandıklara bağladıktan sonra üstüne taş basamaklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunun bir yanına bir blok taş basamağı koyup üstüne taş koyuyoruz arkadaşlar. Taş basamak taş koyuyoruz. Taş bloğu. Sonra bunun etrafını şu şekilde kapatıyoruz. Bunu arkadaşlar 22 blok yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Evet. 22 blok çıktıktan sonra arkadaşlar 4 bir yandan şu kenarlardan 8 blok daha koyacağız. 8 blok daha taş koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar bir şekil oluşturacağız. Sonra bunların kenarını kapatacağız arkadaşlar. Şöyle duvar çekeceğiz. İkinci kat çıkıyorum. Sonra buna tekrardan.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi iki kat çıkacağız. Sonra bunun etrafını kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kalan alanı taşla kapatıyoruz. Dediğim gibi kırık taş kullanıyorum ama sizin için daha iyi olur. Ama farklı taşlarda kullanabilirsiniz. Farklı eşyalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullandığım bütün eşyaları kullanmanıza gerek yok yani. Şöyle bir alan oluşacak arkadaşlar. Buna da yine iki kat duvar çekiyoruz. Evet, iki kat duvar çektik arkadaşlar. Sonra bunun üstünü tamamen kapatacağız. Ve meşaleler koyacağız üzerine. Ki hani içeride spamlansın, dışarıda spamlanmasın yaratıklar diye. Sonra üzerine arkadaşlar şöyle rastgele meşale dolduruyorum. Siz de elinizde ne kadar varsa koyun. Yeter ki burada spamlanmasın üst kısmında. Onun dışında sıkıntı yok yani. Şöyle koydum ben de. Bunun içine giriyoruz arkadaşlar sonra. Şöyle kapatayım. Önce tuzak kapılarımızı arkadaşlar şöyle üst kısmına bakarak buranın koyuyoruz. Şöyle kapatınca şöyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Ben ladin kullandım. Siz başka tuzak kapıları kullanabilirsiniz.
Mesela gelirsiniz, açarsınız bunu, böyle geçersiniz, kapatırsınız. Sonra arkadaşlar su kovamız, iki tane su kovamız vardı ya. Onunla bir köşeye sınırsız su kaynağı yapın. Sonra suları şöyle kenarlara koyun. Görmüş olduğunuz gibi tam ucu ucuna denk gelecek. Şöyle buraya da yaptım. Buraya da koydum. Görmüş olduğunuz gibi gelen yaratıklar aşağıya düşmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi 100 tane iskelemiz vardı biliyorsunuz. 80 bloğu yaklaşık o civarlarda 80 blok yukarı çıkacağız arkadaşlar. Şimdi burada AFK bırakacağım ben arkadaşlar. Evet, şimdi burada 5 dakika AFK bırakacağım arkadaşlar. Yapı aşağımızda. Şöyle de 5 dakikamız başlasın.
Evet. Arkadaşlar süreyi bitirdim. Aşağı doğru iniyorum. Arkadaşlar eşyalarımı da aldım. Bakın sesler geliyor. Bakalım aşağıda dolu mu? Oo. Oo, bayağı dolu hem de. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Düşenlerin bazıları ölüyor, bazıları ölmüyor. O içeride spamlanıyorlar ya, taşın arasına doğanlar ölüyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 23 level olduk. 10, 11-12 level falandım, tam hatırlamıyorum ama işe yaradığını gördük arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar yani. Yarayacağına da inanıyorum. Ya mob farmı bildiğimiz işte bütün her şeyi kasabileceğiniz bir mob farmı arkadaşlar. Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.